Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Başlıktan da gördüğünüz gibi çekiliş videosu geldi arkadaşlar. Biraz erken geldi çekiliş videosu. Neden ben de bilmiyorum. Birden canım istedi öyle, hem kanalda yükselsin hem de siz sevinin diye. İlk çekilişimiz bu arkadaşlar. İlk kazanana Crow, Beyaz Crow ve Leon veriyoruz. Hatta Leon'da şöyle 2 level yapalım. 2000 kupada Leon ve Crow var. Gerçekten bayağı iyi. Bu arkadaşlar, bu hesap içinizden birisinin. Şimdi ikinci çekilişe geçelim arkadaşlar. Evet, bilmediğim bir hesaba geçtim. Bakalım bu hesapta ne varmış. Kaydımıza da bakalım, şöyle devam ediyor aynen. Aynen, bu hesapta İskeletor Piper varmış arkadaşlar. Bu hesapta da ikinci kazananımız. Şimdi diğer hesaplara geçelim. Diğer hesabımıza geçiyoruz hemen. Bakalım bu hesapta ne varmış. Bu da üçüncü kazanan. Üçüncü kazanan da arkadaşlar Rosa. Neydi bu Rosa'nın adı? Cadılar Bayramı Rosa. Surge ve Gale. Gale'da Max arkadaşlar. İsteyenler bunu da kazanabilir. Diğer hesabımıza bakalım. Bu sanırım son hesap olması lazım. Kaydımız da devam ediyor. Bakalım bu hesapta Sprout vardı sanırım. Aynen arkadaşlar, bu hesapta da Sprout var. Konuşamadım. İsmini bence değiştirmeyin. Ücretsiz var ama bence değiştirmeyin. Diğer hesaplara bakmadık. Büyük ihtimal onlar da yok. Bu hesapta kazanan arkadaşlar Sprout. Bu da sanırım dördüncü kazananımız veya üçüncü kazananımız. Konuşamıyorum. Neyse, siz boş verin. Şimdi ana hesabı geçip nasıl katılacağınızı anlatayım. Baya baya konuşamadım. Şimdi nasıl katılacağınızı anlatıyorum. Öncelikle abone olup hangi kanala abone olduğunuzu açıkta tutuyorsunuz. Yani ben size kazandınız ya, gidip bakmam lazım abone misiniz değil misiniz diye. Eğer abone değilseniz direkt sizi eleyip başka bir şeye geçiyoruz. Başka bir artık şanslı kişiye. O da abone değilse başka kişiye, işte öyle öyle gidecek. Abone olun arkadaşlar. O birinci şey şartımız. İkinci şart arkadaşlar like atmak. Onu da zaten açabiliyorsunuz. Onu da görebilirim sanırım. Bir de yorum yazıyorsunuz arkadaşlar. Yorum ya Instagram hesabınızı katılıyorum diyerek ya da oyuncu ID'nizi katılıyorum diyerek. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.